Yani bize sorgulamayı öğretme. Sorgulayamaz. Tanrı'dır bu alim dediler. O adam Tanrı'dır. Ne dediyse odur. İmam-ı Azam dedi mi dedi. Bitti. İmam-ı Şafii dedi mi dedi. Bu Tanrı'dır. Bunu tenkit edemezsin, bunu sorgulayamazsın. Bu İslam alemini yıkmıştır. Halbuki bakmıyorlar ki fıkıhta İmam-ı Azam'ı kendi talebesi tenkit ediyor. Sorguluyor.
İmam Yusuf.
İmam Muhammed res çekiyor. İmam-ı Yusuf da res çekiyor icabında hocasına. Fıkıhta bunları görüyorlar, okuyorlar ama maalesef buradan bir çıkarım yapamıyorlar. Bu çıkarım nedir? İmam-ı Azam dünyaya ilimde sorgulamayı öğretmiştir. Zirvede, dünyanın zirvesindedir adam. Ama yanlış yerde zirveye koyuyorlar onu. Bak ben özgür düşüncenin ve sorgulamanın zirvesindedir İmam-ı Azam. Çünkü o talebelerine baskı yapmamıştır. Hiçbirine. Ve o, o talebelerinin hükümleri de içtihatları da yer almıştır fıkıhta. Bunu böyle okumuyorlar. Bunu böyle yorumlamıyorlar. Dolayısıyla senin dediğin konu İslam alemini öldürmüştür. Öyle bir mermi ki o bilemez. Çünkü biz insanları Tanrı kabul etmişiz. Hoca demişiz, büyük demişiz. Bu adam sorgulanmaz kardeşim. Bu ne dediyse doğrudur. Bütün on asrımızı, on iki asrımızı bunların uğruna vermişiz. İslam alemi on asrını bunların uğruna vermiştir, feda etmiştir. Bizim tanrılarımız çok fazla. Bizim tanrılarımız çok. İlim adamlarını, din adamlarını tanrı edinler demiyor mu Allah-u Teala otuz birinci ayette Tevbe suresinin? Yahudiler ve Hristiyanların ittihadu ahbarahum ve ruhbanehum arbaben min dunillah. Demiyor mu? Nasıl tanrı edinmiş onu? Eh, o ne dediyse tamamdır. Allah'ın kitabına bile bakmaya lüzum görmediler. Bizimkiler gibi. İmam-ı Azam bunu dedi mi? Dedi bitti. Daha Kur'an'a Mur'an'a bakmaya ne lüzum var? Bitti, bitti, bitti o kadar.
İmam-ı Azam'a göre imanın esasları.
İşte biz o senin dediğin aslında İslam alemini o nasıl Semud kavmi devenin ayaklarını kesti, çökertti diyor ya Allah-u Teala. Feakaruha. Aynen biz feakaruha yaptık. İslam aleminin ayaklarını kestiler. Deve gibi öldürdüler. Yani İslam alemini öldürdüler.
Bu konu üzerinde de yani alimler olarak yani bizi eğitmeniz.
Hayır, bir insan alim olabilir. Ama bir insan Tanrı değildir. Allah olamaz, sorgulanır. Bu adam doğru, ben de sorgulanacağım. Ben de sorgulayacak talebelerim. Bir gün diyecekler ki Bayraktar Hoca burada eksik yazmış, burada yanlış yazmıştır. Demeli, denilmeli. Denmiyorsa ileri gidemezsin.
Bitti. Bayraktar Hoca beşerse eksik de yazar, şaşar.
Şaşar.
Bravo.
Çıkacak galiba, değil mi?
Şaşar. Hah, böyle olmalı. Böyle ilerleriz. Ben hocalarımı, eski alimleri kritize etmeseydim ben bu tefsiri yazamazdım. Yani on iki bin beş yüz sayfayı nasıl yazacaksın? Yani yeniden bir tefsir yazdım. Sebebi ne? Ben dedim ki bu tefsirle bu çağa uymuyor. Birçoğu da hurafe. Tenkit edeceğiz. Adam hakaret ediyor Kur'an'a ya. Nasih mensuh var Kur'an'da diyor. Yani ayeti kaldırmış. Allah koymuş, beğenmemiş. Demiş ki bu olmaz. Getirmiş ya başka bir ayet. Düşünebiliyor musun sen şimdi? E ben bunu sorgulamayacağım da neyi sorgulayacağım? O zaman neyin hocası sen? yirmi birinci asırda yetişmişsin. Bana Allah sormaz. Benim Kur'an'ıma hakaret etti bu insanlar. Sen neredeydin? Sana bu kafayı verdim. Ne yaptın ha bu kafayı? Demeyecek mi bana Allah? Diyecek. Ha onun için tuttum onu yazdım işte. Kur'an'a hakaretler yapılıyor. Yapıldı. Efendim.